Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, uzun bir arada yoktum. Evet, yoktum. <laughs> Ama yani şimdi bir video atmak istiyorum. Bilmiyorum bundan sonra atar mıyım? Atacağım da ne zaman atacağım bilmiyorum. Bu arada ben saçlarımı kestirdim. Çok kısa oldu. Ama güzel duruyor ve bana kısa saç bence yakışıyor. Neyse. Şimdi kalktım. Kalktım. Bu arada bu videoyu hemen editlemem lazım. Saat sekiz ve ben dokuz gibi bitirsem ya da bitirmesem, gece editlesem gece paylaşamam. Ya paylaşırım ben ya. Uzun zamandır çünkü yoktunuz. Evet. Tabak var her yerde. Siz niye yamuksunuz? Ben de bilmiyorum. Böyle. Biraz garip çünkü uzun zamandır e, vlog çekmediğim için. Ve arkadaşlar ben ne öğrendim? Kapak fotoğrafı yapmayı öğrendim ama nasıl bir kapak fotoğrafı yapacağım hakkında bir bilgim yok. Sanırım Snapchat'ten bir fotoğraf falan hallederiz. Neyse. <laughs> Ama nasıl halledeceğiz şimdi, o da var tabii. Ben hallederim. Çok boş yaptım biliyorum. Arkadaşlar bir de bugün Squid Game'in yeni sezonu çıktı. Hatta ben az önce izleyecektim. Artık nasiplendim yani. Açtım. Kapandı. Netflix'ten çıkardı. Tekrar girdim. Tekrar Netflix'ten çıkardı. Normalde böyle olmuyordu. Niye şimdi böyle oldu bilmiyorum. Evet, şimdi size son <laughs> bir şey daha söyleyeceğim. Bir saniye. Şu kalemliklerle. Biliyorsunuz ki okullar kapandı. Ve ben böyle testlerden tekrar yapmayı sevmeyen bir insanım. Ee, o yüzden ben şöyle defteri aldım. Eski yazılarımı falan yazdım. Eskiden yazım o kadar berbat, berbatmış ki on iki sayfayı altı sayfaya sığdırdım. Şimdi size yeni sayfamı, yeni yazdığım yazıları daha doğrusu göstereyim. Bir saniye. Arkadaşlar bu eski yazım, bunu yazmaya üşendim de dün. Bu, bugün bunları da yazabiliriz. Arkadaşlar az önce video durmuş. Neyse şimdi göstereyim. Böyle. Bakar mısınız? En az burada iki <laughs> sayfa falan var. Şöyle.
Böyle tam bitti. Arkadaşlar burada ben bunları tekrar yazmamın nedir şey diyebilirsiniz. Aa şey misin işte e, neden tekrar yazıyorsun, ne güzel tatilin tadını çıkar. Arkadaşlar anla, anlamak için hani anlamak için hani anlamak için neyse çok ironikti yaptım. Ve şimdi Squid Game'i tekrar <laughs> açmayı deneyeceğim. Benim şansları zorlayış şakamı şaka mı? <laughs> Şaka mı? Bilmiyorum, üstümü değiştirebilirim. Çok güzel gelmedi. Eğer atıştırmalık almaya gidebilirsem. İnşallah. Burada ablam işte onun gelmesini bekleyeceğim kendime. Ve saat şu anda arkadaşlar sekiz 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 geçiyor. Netflix beni bir daha atarsa seni kapatırım. Manifest. Ay bir an birinci sezon üçüncü bölüm yazıyor sandım. Meğersem üçüncü sezon birinci bölüm yazıyormuş. Allah'tan şifreyi bir şekilde öğrenmiş. Arkadaşlar size bir şey anlatmak istiyorum. Bana normalde Netflix'te şifreyi söylemiyorlar yani artı on sekiz şeyler izleyin diye. <laughs> İzliyorum. Ama hayır, öyle kötü şeyler izlemiyorum. <laughs> Alt tarafı Squid Game. Evet, neyse şimdi size olay nasıl şey yaptığımı anlatacağım. Şimdi bugün akşam annem şifresini unutmuş, ablama sormuş. Ablam da e, anneannemin ölüm yıl dönümü demiş. Allah. Anneannemin ölüm yıl dönümü demiş. Biz de işte şey yapmıştık bugün bayramda. Mezarlığı işte ziyaret etmeye gittik. Orada işte ne, ne, ne zaman öldüğüne baktım. Ari asla şey sanmayın, sen işte şifreyi öğrenmek için mi gittin falan demeyin. Hayır arkadaşlar, gitmişken bakayım dedim ya. Neyse baktığımda şifre yazıyordu ve öğrenmiş oldum. Bu arada arkadaşlar saçlarım güzel olmuş mu? Neyse arkadaşlar ben biraz filmin keyfini neyse neyse. Neyse ben biraz filmin keyfini çıkaracağım.
Slay. Evet arkadaşlar, şimdi markete gideceğiz. Ablam da yanında. Videoya girmek ister misin? İster misin? İkimiz. Bakkala gideceğiz.
Sen benim boyuma mı geldin? Eğilme. Dik dur. Göster ikimizi. Tam daha gelmemiz.
<laughs> Öyle markete gideceğiz. Cips ve indomie almayı düşünüyorum. Öyle. Squid Game. Aa, Squid Game açık kaldı. Ben onu durdurmayı unuttum. Neyse bir şey olmaz, geri alacağız. Ve şimdiye kadar kaçıncı bölümde olduğumu unuttum ama çok iyi sardı. <laughs> Öyle gidiyorum. Videoyu markette açacağım. Evet arkadaşlar, biz markette çektik. Markette çekim yapamadım. Tamam biraz. İki poşet şöyle bir şeyler aldık. Neyse şimdi eve doğru yürüyoruz. Film dizi gecesi daha doğrusu. Böyle neyse. Ben videoyu evde açayım. Bye. Evet arkadaşlar, az önce ben burada abur cuburları falan tanıttım. Ve bir baktım videoyu ben silmişim. Başka bir tane e, şey kesit silecektim. O videoyu şey yapmışım, silmişim. Şimdi bir saçımı toplayayım, size tekrar tanıtacağım. Da ablişkom geldi yine.
Merhaba arkadaşlar.
Nerede ortaokulda?
Bugün biz okula geç kalacağız.
Piko ablam için. Ablamla bana iki tane bonibon. Abla dondurmaları ve içecekleri de getir de göstereyim.
Hayır.
Dido. Hadi.
Sadece dondurmaları verin.
Falım sakız. Şöyle. Go. Benimkini buzluğa koy. Benim dondurmam böyle, ablamınki de. Ben bunu çok seviyorum. Göstereyim. İçecekleri de hazırlarken gösteririm.
Güzel bir sunum bekliyorum senden.
E, herhalde aşkım.
Hı-hı.
Şimdi bunu cips koymak için bir kaseye ihtiyacım var. Bir saniye. Dur şuradan alacağım. Ben yukarıdan alacağımı zannetmiyorum. Bunu koyacağım. Biraz da size ekleyelim. Ne? Bana mı dedin? Slay. Ne? Bilmiyorum, onlar ne almıştı. Gene ablamın sıkıntıları, gene ablamın sıkıntıları. Bittim ya. Biraz fazla drama queen olabilirim. Ya bak, yemiş bunun çöpünü buraya bırakmış. Bak sinir oluyorum.
Ee, gülmek serbest. Hmm, küçük bir. Ay boyum yetmiyor. Boyum yetmiyor. Şimdi gongun içinde dörder dörder var ve ikişer ikişer maalesef. Aa! Konuşuyoruz burada. Şunu açarken ben şey parmağımı soyduydum. Oraya geldi, çok acıdı. Bir doğanız gelir yani. Daha buna sos da hazırlayacağım. Ya sos dediğim yoğurt nane bu kadar ya. Ablam mallık etti, dondurmasını erken yedi. Abla! Abla! Gel. Gel. Gelmen lazım, gel. Gelmen lazım. Ya gelmen lazım. Ne gelmen? Bekleyin. Abla bir şey kırdım, gelsene. Ya gel gel. Ya ne olur gel bir. Gene ben götürmek zorunda kaldım ya. Şimdi bonibonları koyacağız. Acaba neye koysam? Şuna koysam ikisi birden yeter mi? Yetmedi. Ama yettireceğiz, yettireceğiz. Oğlum bunun renkleri daha güzel. Yetti, slay. Açık oluyor. Şimdi içecekleri de alıp içeri geçeceğim.
Arkadaşlar içeceklerimiz de bunlar. Bu ablamın, bu benim. Arkadaşlar şimdi ben Squid Game'i bitirdim. Çok güzeldi. Hani bir tane hamile olan bir kadın vardı ya Squid Game'de, o doğum yapıyordu. Bebeği falan çok tatlıştı. Güzeldi bence. Bu video biraz kısa oldu ama arkadaşlar benim çok uykum geldi. Ve daha videoyu editleyip atacağım. Ondan sonra uyuyacağım. Bye.